Merhabalar sevgili İnegöl Dizayn takipçileri. Deniz Retro Koltuk Takımı ile karşınızdayız. Deniz Retro modelimiz yıllardır sattığımız, kalitesi, tasarım ve memnuniyetiyle eskimeyen, modasını yitirmeyen bir modelimizdir. Deniz koltuk takımımızda ithal silinebilir nubuk kumaş kullanmaktayız. Süngerinde ise otuz iki dansite sünger kullanılmaktadır. Koltuğumuzun ayakları, kasası ve iskeleti fırınlanmış gürgen ağacından oluşmaktadır. Her modelimizde olduğu gibi sırtı takla atarak yatak olabilme özelliğine sahiptir. Bu haliyle tek kişinin rahatlıkla yatabileceği bir alan oluşmaktadır. Yine her modelimizde olan renk seçenekleri Deniz modelimizde de mevcuttur. Buradan farklı renkler seçebilir, istediğiniz tercihi oluşturabilirsiniz. Deniz ve diğer modellerimiz için web sitemiz veya mağazamızı ziyaret etmeniz yeterlidir. İyi günler dileriz.